Merhaba. Bu video ses kaydından sonra artık kendinizi seviyorsanız çok daha fazla sevecek, kendinize güven duyuyorsanız bile çok daha fazla özgüvenli olacaksınız. Unutulmamalıdır ki kişi kendini sevmediği sürece bir başkasının sevmesini beklememelidir. Sen bile kendini sevmiyorsan, sen bile kendinden memnun değilsen, senden kim memnun olabilir? Seni kim yeterince sevebilir? Önce sen kendini sevmelisin. Önce sen kendine güvenmelisin. Dünyaya gelirken dahi annenin ne kadar desteği olsa da, doktorların ne kadar desteği olsa da o zorlu mücadeleyi sen kendin verdin. Bu dünyaya mücadele ederek, savaşarak geldin. Çok uzun ve zorlu bir yoldan geldin. Anne karnında geçirdiğin o 9 aylık hapis hayatından çıktın da geldin. Bir başarı sergiledin de geldin. Anne karnına düşerken bile bir savaşı, bir mücadeleyi, bir yarışmayı kazandın da oluştun. O yüzden önce sen kendini sevmelisin. Kendine değer vermelisin. Ve başarabileceğini bilmeli, kendine güvenmelisin. Bu video ses kaydını araç kullanırken veya dikkat gerektiren bir iş yaparken dinlemeyin. Bazı olumlamaları ve telkinleri iki kez söyleyeceğim. Birincisi benim söyleyeceğim, ikincisi benimle tekrar etmenizi isteyeceğim telkinlerdir. Aralarda kendinize bu telkinleri özümseyebilmeniz için zaman tanımanız gerekmekte. Bu yüzden bu zamanı da size ben sessiz kalarak vermiş olacağım. Şimdi rahatsız edilmeyeceğiniz ve kendinizi çok rahat hissedebileceğiniz bir ortama geçin. İster oturun, ister uzanın.
Ancak konuştuklarınız üçüncü bir şahıs tarafından duyulup rahatsız edilmenizi engelleyecek bir ortamda olmanız çok büyük önem arz etmektedir. Çünkü sizin de sesli bir şekilde olumlamaları tekrar etmeniz, olumlamaların ve telkinlerin bilinçaltınıza çok daha kolay işlenmesini sağlayacaktır. Şimdi belirtilen rahat ortama sağladıysanız, uzandıysanız veya oturduysanız, yine her zamanki gibi derin nefeslerle başlıyoruz. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Aldığın nefesin bütün bedenini doldurduğunu, oksijenlendirdiğini ve gevşettiğini hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Gözlerini halen kapatmadıysan, o gözlerinin ağırlığını hisset ve yavaş yavaş kapat. Gözlerini kapattığın an yeşillik bir alandasın, bir tepedesin ve şimdi o tepeden aşağı doğru etraftaki yeşillikleri izleyerek ağaçları, çiçekleri, hepsinin farkında olarak ve capcanlı görerek aşağı doğru in. Arada bir gökyüzüne bak. Gökyüzünde dizi dizi bulutları gör. Masmavi gökyüzü, bulutlar ve sen yeşil çimenlik bir alandan aşağı doğru iniyorsun. Kendini nasıl hissediyorsun? O tepe çok mu dik bir tepeydi? Aşağı inerken düşmekten korkuyor musun?
Yoksa hafif eğimli bir yerden mi iniyorsun aşağıya? Hiç fark etmez. O tepeden aşağıya doğru yavaş yavaş in. Yine üzerinde ne olduğuna dikkat et. Ne var üzerinde? Kıyafetlerin nasıl? Temiz ve güzel mi? Yoksa çirkin kıyafetler mi var üstünde? Ayakların yalın ayak mı? Yoksa ayakkabıların var mı? Sağında solunda ne var? Hepsini fark ederek yavaş yavaş aşağıya iniyorsun. Ve aşağıya indiğinde aşağıda bir su sesi var. Bir dere kenarı. Ve o dere kenarına geldiğinde suya bakmanı istiyorum. Bak o suya ve kendi yansımanı gör. Nasıl görüyorsun o suda kendini? Güzel misin? Çirkin misin? Saçların nasıl? Cildin nasıl? Nasıl hissediyorsun kendini? Ve sol omuzunun yanında bir sandık var. Görebildin mi sandığı? Nasıl bir sandık? Ahşap mı? Metal mi? Büyük mü? Küçük mü? Kilitli mi? Açık mı? Her nasıl olursa olsun, kilitliyse o kilidi kır ve o sandığı aç. Ve şu an o sandığın içinde şimdiye kadar yapmış olduğun hatalar, göstermiş olduğun güçsüzlükler, pişmanlıkların, yaşamış olduğun kötü deneyimler, her şey o sandığın içinde.
O sandığın içinden hepsini teker teker alıp o derenin içine atmanı istiyorum. Önce hatalarından başla. Boşluklar verdiğimde hatalarını sesli olarak dile getirmeni istiyorum. Her hatayı eline aldığında bu hata benim, ben bu hatayı yaptım ama artık bundan kurtuluyorum ve bu hatamı serbest bırakıyorum diyerek ve o hatayı kabul ederek dereye atmanı istiyorum. Verdiğim boşlukta tüm hatalarını o sandıktan ayıkla ve derenin içine at ve her attığında biraz daha hafiflemiş ve rahatlamış olacaksın. Bu hatayı kabul ediyorum, bunu ben yaptım. Ancak şu anda bunun bana yaşattığı duyguları serbest bırakıyorum demeyi unutma. Şimdi sana biraz zaman veriyorum. Ve şimdi söyleyeceğim olumlamaları ve telkinleri benimle beraber senin de tekrar etmeni istiyorum. Sevgili hatalarım, ben sizinle var oldum. Ne çok şey öğrendim sayenizde. Bugün bu kadar güçlü olmamı sağladığınız için teşekkür ediyorum. Bu hataların tüm sorumluluğunu kabul ediyorum. Tüm bu hataların bana ait olduğunu kabul ediyorum.
İyi ki bu hataları yapmışım. Bu hataların öğretisini kabul ediyorum ve bu hatalardan dolayı hissettiğim olumsuz tüm duyguları serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Ve şimdi pişmanlıklarınızı ve keşkelerinizi aynı şekilde sandıktan çıkarıp aynı cümlelerle onları affederek ve kabul ederek dereye atmanızı istiyorum. Yine zaman vereceğim. Lütfen sandıkta hiçbir pişmanlık ve keşke kalmasın. Ve şimdi benimle beraber yine şu cümleleri tekrar edin. Sevgili keşkelerim, sevgili pişmanlıklarım, hepinize bana vermiş olduğunuz öğreti için teşekkür ederim. Bu pişmanlıkları yaşamış olmasaydım, bu keşkelerim olmasaydı, ben şimdiki ben olamazdım. Bu kadar güçlü olamazdım. Bu pişmanlıklar sayesinde piştim. Bu keşkeler beni güçlü kıldı. Bu pişmanlık ve keşkeler benim değerimden hiçbir şey eksiltmedi. O yüzden sizlere de teşekkür ediyorum. Sizlerden kaynaklı, bu keşke ve pişmanlıklardan kaynaklı tüm olumsuz duyguları şu andan itibaren serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum.
Serbest bırakıyorum. Sandıkta her ne kaldıysa hepsini o derenin içine atın ve atarken bu duyguları da serbest bırakıyorum deyin. Yine size zaman veriyorum ve o duygulardan kurtulmanızı bekliyorum. Ve şimdi geriye dönün. Arkanıza bakın. Az önce inmiş olduğunuz o yokuş aşağı yol çok yukarılarda. Ama siz o yüksekliğe çıkabilecek güçtesiniz. Sonuçta bir kez oraya çıkmıştınız. Artık o yolun her bir kıvrımını, her bir köşesini biliyorsunuz. Oraya bir kez çıkabildiyseniz kendi gücünüzü fark edin. Ve çıktığınız gibi geri indiniz ve şimdi geri çıkacaksınız ve hiçbir engelle karşılaşmadan. Ne kadar güçlü olduğunuzu fark edin. Ne kadar değerli olduğunuzu fark edin. Ve bu olumlamaları benimle beraber tekrar edin. Ben kendimi her halimle seviyorum. Ben kendimi ben olduğum için seviyorum. Ben sevilmeye layık olduğum için kendimi seviyorum. Beni hiç kimsenin sevmesine ihtiyacım yok. Çünkü ben beni seviyorum. Ben kendi gücümün farkındayım. Ben kendi değerimin farkındayım. Ben olmasaydım bu dünyada bir şey eksik olacaktı. Her birimiz bu dünyada bir insan bedenindeki hücreler gibiyiz. Bir hücre eksik olduğunda insanlar hasta olur. Ve bu yüzden bu dünyanın bana ihtiyacı var. Bu yüzden ben bu dünya için çok değerliyim.
Ama en önemlisi ben benim için önemliyim. Çünkü ben benim. Ben benim. Ben benimle güzelim. Ben benimle değerliyim. Ben benim. Benim yanımda ben varım. Ben benimle çok güçlüyüm. Ben benimle çok değerliyim. Ben benim. Ben beni seviyorum. Benim beni sevmem yeterli. Ben beni çok seviyorum. Ben benim. Ben benimle güzelim. Ben benimle değerliyim. Ben benimle çok güçlüyüm. Ben benim. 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 Ben benimle değerliyim. Ben benimle güçlüyüm. Ben benimle seviliyorum. Beni ben seviyorum. Ben beni seviyorum. Ben benimle güçlüyüm. Benimle ben daha güçlü. Ben çok değerliyim. Ben benim. Ben benim. Hiç kimse yanımda olmasa da benim yanımda ben varım. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben beni seviyorum. Ben benimle güzelim. Ben benimle güçlüyüm. Ben benim. Ben benim.
Ben benim. Ben benimle bu yokuşu yukarıya çıktım. Geriye baktığımda ne kadar dik bir yokuşmuş bu. Ne kadar dikmiş. Hiç farkında değildim. Ama şimdi görüyorum ki ben benimle olduğum sürece başaramayacağım hiçbir şey yok. Bu dik yokuşu bile ben benimle çıktım. Ben benimle başardım. Ben benimle beraberdim. Hep beraber olacağım. Ben benim ve benim yanımda iyi ki ben varım. Ve ben beni iyi ki çok seviyorum. Ve ben bana iyi ki değer veriyorum. Ben benim. Ben benim. Ben benimleyim. Ben beni asla bırakmam. Ben beni asla terk etmem. Ben benim. Ben beni seviyorum. Ben bana değer veriyorum. Ben benimle güvendeyim ve ben bana çok güveniyorum. Ve ben benimleyim. Ve şu anda bu dik yokuşu ben benimle yukarıya kadar çıktıysam ben benimle beraber çok güçlüyüm. Çok başarılıyım. İyi ki hatalar yapmışım. Kendimi her halimle çok seviyorum. İyi ki pişmanlıklar yaşamışım. Olması gereken olduğu gibi oldu. Ve ben benimle gurur duyuyorum. Ben beni çok seviyorum. Ben çok güçlüyüm. Ben benimle gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Ben benimle gurur duyuyorum. Ben benim. Ve şimdi kollarınızı kendinize doğru sarın ve kendinizi kucaklayıp tebrik edin. Evet, sen sensin ve sen seni seviyorsun. Sen sana güveniyorsun. Sen seninle güçlüsün. Bunu asla unutma. Mucizeler her daim sizinle olsun. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Hoşça kalın.